Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Brawl Stars oynuyorum ama ya. Şimdi Zenith alacağım. Evet, gördüğünüz gibi 22'den buraya kadar biriktirdim. Birazcık da kutu açtı biriktirdim. Buradaki unuttum. Siz de alayım mı diye unuttum. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Hemen arkadaşlar yerine şuradaki kodu yazıp bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Neyse, hemen Zenith'i alalım. İlk önce Zenith'i almalım. Birazcık kutu açalım şunlardan. Bir şey çıkmayacağını biliyorum. Çünkü hiç çıkmıyor zaten. Ya dur, mega kutu var. Ama 6 yazmaz ki. Ya of ya, 5 yazdı. Neyse, boş ver. Zenith'i aldım. Görüyorsunuz. <laughs> Bu arada Nusbrav'da değilim. Yanlışlıkla ağzım. Evet, aldım. Attım. Verdim. Aa, rozetleri de açık. Ha tamam, ben sesi ayardan kapatmışım. Bu arada like atmayı unutmayın bunun karşılığına. 4 seviye yaptık. Hemen ayarlardan birazcık sesi açalım. Evet. Bizim geldi mükemmel ses. Ama onlarda sesim az çıktığı için sesi birazcık kıstım. Ve maçıma gidiyorum. Çift hesaplaşma. Bastım. Hadi bakalım.
Nasıl bir karakterdi bu? Doğru ya. Basılı tuttukça mermisi uzuyordu bunun. Hop. Şöyle şeyimizi de atalım. Şu mobizeni buraya çekelim. Tamam. Güzel. Tabii alt kupa olduğum için botlar geliyor. Allah. Aa, taret. Neyse. Aa, yine. Ben de bu emoji çok kullanıyorum. Hayır hayır. Boş verin. Devam etmeyi istiyor. Edelim bakayım. Bonnie çıkmaz. Bonnie o bir bölümü geliyor. Yani bölüm çekmiyorum da. Orta yere geçirdiler. Yine dondu. Aha. Oha! Ultisini unutmuştum. Hadi be. Neyse. Emojiye bak ya. <laughs> Video bu kadar değildi. Tara yine istiyor lan. Tara niye peşimi bırakmıyor? Neyse. Bu da son turumuz olsun. Hadi birinci olarak bu tur ya. Zeynep var. <laughs> Oyunu yerinde. Bir var. Neyse. Oğlum bu ne lan? Ben bu karakteri alsamayacağım söyleyeyim ya. Vallahi hiç alsamayacağım bu karakteri. Ağlama emojisi yaparım. Abi, biyicik, bucuk. Poco gibi atışları var. İçlerinden geçiyor. Bu Poco'nun kankası olabilir mi? Hayır, gelme. Bak döverim. Vallahi döverim. Hadi bay bay. Ne bay bay oğlum? Gel o döveceğim seni. Heh. Şöyle emojiyi de atalım. Emoji de çok güzel.
Aa. Burada Penny mi seçeyim? Ya kim o? Aa. Kankam öldürdü. <laughs> Ne kankası ya? Benim başka kankam var. Neyse. Videomuz da burada bitiyor zaten. Oo. 9000 kupa olma şeyi de gelecek videosu. Ama bu videoya 10 like gelirse gelecek. Öyle hemen gelecek demeyelim. Karakterin de sırtında şey var. Roket mi ne? Neyse. Karakter güzel. Bonnie'nin kardeşi. Neyse. Aa dur, kulübü göstereyim. Kulübü göstermedim. Kulüpte kupa kasma. Katılabilirsiniz. Ücretsiz. Herkes gelebilir. 6 dakika oldu. Yok, 7 dakika. Yok. Siz gelince yaparım belki. Kulübe herkes kıdemli üye. Şu arkadaşımı yapayım. Bu benim kankam olduğu için başkan yardımcısı. Eğer siz de bana bir sürü yorum yazarsanız ben de sizi yaparım. Ama kulübe gelirseniz tabii ki. Neyse, kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Daha bir şey diyemiyorum, bay bay.